Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Uzay Ajansı tarafından hazırlanan Milli Uzay Ajansı Hedefleri tanıtım toplantısında önemli açıklamalar yaptı. Erdoğan, 2018 yılında kurulan ve Türkiye'nin uzay alanındaki yol haritasını hazırlamak için çalışmalarını sürdüren Türkiye Uzay Ajansı'nın 10 yıllık programını açıkladı. İşte Türkiye Uzay Ajansı'nın 10 yıllık uzay programında yer alan ve gelecekte uzayda söz sahibi olmamızı sağlayacak 10 hedef. Türkiye'nin uzay alanında yol haritasındaki ilk hedefi 2023 yılında Ay'a gitmek olacak. Yakın dünya yörüngesinde ateşleyeceğimiz kendi milli ve özgün hibrit roketimizle Ay'a ulaşarak sert iniş gerçekleştireceğiz. 2028 yılındaki amacımız ise fırlatmayı kendi milli roketimizle yaparak Ay'a yumuşak bir iniş gerçekleştirmek. İkinci hedefimiz yeni nesil uydu geliştirme alanında dünya ile rekabet edebilecek ticari bir marka ortaya çıkarmak olacak. Bu kapsamda yerli uydu geliştirme programlarıyla yeni uydu ihtiyaçlarımızı çok daha verimli bir şekilde gerçekleştireceğiz. Sivil ve askeri amaçlı navigasyon ihtiyaçları için bölgesel konumlama ve zamanlama sistemine sahip yalnızca 6 ülke var. Bu alandaki hedefimiz ise tamamen Türkiye'ye ait bir bölgesel konumlama ve zamanlama sistemi geliştirmek. Bu sayede büyük riskler barındıran dışa bağımlılıktan tamamen kurtulacağız. Bu hedefi başardığımızda savunma, tarım, şehircilik ve otonom araçlar başta olmak üzere kendi hassas navigasyon uygulamalarımızı geliştirebileceğiz. Uzaya erişimi sağlamak ve bir uzay limanı işletmesi kurmak Türkiye Uzay Ajansı'nın bir diğer hedefi. Ancak Türkiye'nin coğrafi konumu ticari karlılık bakımından faydalı yük taşıyacak bir uzay limanı işletmesi kurmaya uygun değil. Bu nedenle en uygun coğrafyalardaki dost ve müttefik ülkelerle görüşmeler yapılıyor. Türkiye Uzay Ajansı'nın 5. hedefi, uzay havası olarak tanımlanan alana yatırım yaparak uzaydaki yetkinliğimizi arttırmak olacak. Bu hedefle birlikte uzay havasına yönelik çalışmalar yürüteceğiz. Özellikle de ülkemizin yeryüzü ve gökyüzündeki operasyonlarını da daha güvenli hale getireceğiz.
Yeni altyapılarla dünyanın yörüngesindeki nesnelerin kayıt altına alınması ve takibine katkı sunulacak. Aynı zamanda TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi ile Doğu Anadolu Gözlemevi birbirine entegre edilerek tek bir altyapı haline gelecek. Ülkemize kazandırılacak radyo teleskopları sayesinde gözlemler daha kolay hale gelecek. Hedeflerimizden bir diğeri ise ülkemizde uzay sanayi ekosistemini daha da geliştirmek olacak. Bu hedeflerimiz doğrultusunda güçlü ve üretken bir ekosistem kurulması sağlanacak. Türkiye'yi uzay teknolojilerinin tüm alt bileşenlerini üretebilen ama bunu ticari olarak rekabet edebilir şekilde yapan bir ülke konumuna getirmek hedeflerimiz arasında bulunuyor. Bu amaçla ODTÜ ile birlikte yerli ve yabancı yatırımcılara ev sahipliği yapacak bir uzay teknoloji geliştirme bölgesi kurulacak. Dokuzuncu hedefimiz uzay alanında etkin ve yetkin insan kaynağımızı geliştirmek olarak açıklandı. Çocuk, genç, araştırmacı, bilim insanı, teknisyen, mühendis ve diğer kesimleriyle toplumumuzda uzay farkındalığını arttırmak için ne gerekiyorsa bu hedef doğrultusunda yapılacak. 10. ve son hedefimiz bir Türk vatandaşını uzaya göndermek olacak. Turistik bir gezi için değil, gelecek nesillere yol gösterecek bir bilim misyonu kapsamında uzaya gönderilecek ilk Türk, gerekli nitelikleri karşılayan bir gönüllü olacak. Seçilen gönüllü gerekli eğitimleri aldıktan sonra uzaya gönderilecek ve Türkiye artık uzay alanında bilimsel deney yapabilecek.